Ne oluyor böyle oğlum?
Aklını başına topla.
Zaten ben de daha iş bulamadım, hadi evimize dönelim.
Vazgeç oğlum bu delilikten, yuvana dön. Gene güzel güzel çalış, köfteni sat.
Bırakın damadımızı, kendisi evlenmiş bulunmaktadır.
Doğru mu lan?
Doğruymuş.
Puh sana! Artık akrabamız falan değilsin, reddettik seni.
Şimdi ben öksüz mü kaldım?
Bizim gibi akrabaları olan öksüz olur mu hiç? Kalk bakalım.
Nereye?
Gerdeğe.
Erdek'e mi? Denize mi gireceğiz?
Erdek demedik, gerde gerde, yürü bakalım hadi.
Hiç gitmedim. Nasıl? İyi bir yer midir Gerdek?
Bırak gevezeliği, yürü
İyi dur.
Gel bizimle da!
bakalım. Ah, de bakalım, gerdek odasına bal kaymak mı istersin, yoksa hamsi pilavı mı?
Onlar ne ya?
Adetimizdir, ne istersin?
Beş kilo az yağlı köfteli kıyma.
O da nedir da?
Bu da bizim adetimizdir. <laughs> Köfte yapacağım da.
Yürü bakalım.
Vurmayın lan!
Al odaya!
Vurmasana ulan!
Yürü bakayım.
Vurma! Bir daha insaniyetlik yaparsam otobüs çarpsın. Ulan sen bir garip köftecisin. Evinden kaçmış kızdan sana ne be hıyar! Şimdi düşün bakalım bu beladan nasıl kurtulacaksın. Eşek kafa! Hıyarım ben canım!
Üzülme bu kadar. Ben de istemezdim böyle olmasını. Boşanırız, sen de kurtulursun.
Öyleyse hemen boşanalım.
Hemen olmaz. Hele biraz zaman geçsin, bizimkiler yatırsın, ondan sonra boşanırız.
<laughs> Tamam. Şimdi yatalım, sonra boşanırız. <laughs>
Boşanacağımız için beraber yatmayacağız. Ben burada, sen dışarıda.
Yani sen beni istemiyor musun?
İstemiyorum.
Ah canım! Sen beni istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum. Allah Allah be! Kendini bir şey zannediyor. Sen benim gibi kocayı bok bulursun. Köfte ekmek. Sıcak köfte var.
Bir dakika!
Bir porsiyon mu? Köfte ekmek içi mi yoksa tabakta mı?
Ben avukatım.
Olsun, avukatlar köfte yemez mi?
Yerler!
Ee,
Ben bir iş için geldim. Zühtü Bey sizsiniz değil mi?
benim dersem başıma bir şey gelecek. Ben yeminliyim, hiçbir şeye karışmam kardeşim.
Hanımınıza muazzam bir miras kaldı.
Bana ne?
Ama siz de çok zengin bir insansınız artık.
Sana ne? Her boka maydanoz olma, hadi işine, işine bakayım.
Beyefendi ama ee, bana ne ya?
Aferin bana! Nasıl da yemini tutuyorum ama! Köfte ekmek, köfte ekmek var, sıcak sıcak!
Habucun abucun, Sürmene'nin en zengin kızısın.
Sen bizim canımızsın. Senin paranı pulunu biz koruyacağız.
Dedenden miras kaldığını duyunca bir sevindik, bir sevindik hiç sorma. İki sandık mermi yaktık sevincimizden, ha böyle!
İsmail, sakın tabancanı beline. Aa, şöyle. Düğünü derneği kızımızı boşatınca edeceğiz. Uy benim güzel kızım. O salak herifle evli kalamazsın. Seni boşatacağız.
Zaten evli sayılmam ki. Bana elini bile sürmedi. Düğünden sonra eve bile gelmedi.
Ne dedim, ne dedim? Ha bu dediğim bize hakarettir. O densizi hemen eve getireceğim.
Önce dövelim biraz akıllansın, sonra eve götürürük.
Hayır! Önce boşatalım, sonra dövelim.
Bağ kalırsa önce temizleyelim, sonra boşatırız.
İsmail, gene kafan çalışmıyor.
Bağ mı dedin?
Sana dedim.
Ne dedin?
Kafan çalışmıyor dedi.
Kime dedi?
Bir porsiyon daha Zühtü Usta.
Hazır ağabey. Buyur abi.
Sen ateşe daha köfte at usta, ben doymadım.
Olur.
Arkadaş sen köfteciler kralısın. Bu kadar temiz... Ah!
Ne oldu?
Elinin körü olan bu çivine!
Köfte çivisi herhalde. Köftede çiviyi yakalayana bir şişe gazoz hediye ediyoruz. <laughs>
Aslanım, geldi amcam bir tane kucaklasın seni.
Biz sensiz yapabilir miyiz?
Vallahi ne kadar özledik bilemezsin. Oh!
Bu kadar çok niye çalışıyorsun koçum?
Çalışan demir paslanmaz demez miydin sen?
Vazgeçtim artık, söylemeyeceğim.
Karına vagonla para kalmış, tebrik ederiz.
Bana ne? Ben eve gitmiyorum ki. Galiba boşanacağız.
Deli misin lan? Boşanırsan gebertiriz seni.
Var mı ulan böyle keleklik? Hadi yürü eve!
En iyisi hem dövmek hem öldürmektir.
Olmaz, öldürürsek tövemeyiz.
Birimiz dövsün, birimiz de öldürsün.
Evet, haklı. Biriniz dövün, biriniz de öldürün.
Mutlaka öldürelim onu.
İsterseniz öldürmeyin. Niye elinizi kana bulayacaksınız? Eşek sudan gelinceye kadar dövün daha iyi. Değil mi?
Doğru konuşay. Peki burada mı dövelim yoksa dışarıda mı?
Fazla gürültü yapmayacaksanız burada dövün. Peki ama kimi döveceksiniz?
Seni de.
Beni mi?
Boşanacak mısın?
Yapmayın lan!
Boşanmayacak.
Ya hadi Gözünü patlatacağım!
Ulan köpek yer misin, yemez misin?
Durun, yapmayın!
Ulan, ulan senin...
Ne istiyorsunuz kocamdan?
Senden boşanmasını istiyorum.
Hı?
Sen bizim Celil'imiz olacaksın. Aileden biriyle evlendireceğiz seni.
Başkasıyla evlenmem ben, kocamı seviyorum.
He?
Seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Duydunuz mu? Beni seviyor işte. Zaten bana kızlar aşık olurlar. <laughs> Bu zavallı da birden çarpılıverdi. Havama.
Boşanmazsan dilim dilim keseceğiz seni. Öldüreceğiz.
Boşanacak mısın ula?
Boşanmayacağım ulan! Düşüneyim. Mesela boşansam bizimkiler öldürecek. O zaman ne lazım?